Herkese merhaba arkadaşlar, ben Xonly Emir kanalının sahibi Emir. Bugün sizlerle birlikte fake Discord mesajı nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani fake S S. Fake S S nasıl yapılır onu şimdi sizlere öğretiyorum. Öncelikle mesela arkadaşım bana şöyle bir şey yazmış. Böyle bir şey mesela nasıl bir değiştireceğiz? Yani sizin amacınıza göre değişir. Şimdi klavyenizin en sağ en üst. Yani Türkçe Q klavyelerde olduğu gibi en sağa gideceksiniz ve en üstte olması gerekiyor. Print S C R N S Y S R Q. Ona bir kez tıklayacaksınız. Tamam, tıkladınız mı? Tamam. Şimdi burayı e, sanırım e, burayı şu şöyle bir kapatalım. Şimdi buradan Photoshop C S altımızı açıyoruz. Şimdi şöyle açalım. Hemen açılacak. Buradan bir tane e, yeni bir dosya açmamız gerekiyor. Direkt zaten e, karalama yapacağız burada biz. Onun yazdığı mesajları sileceğiz. Yani siz ne istiyorsanız o mesajı açacaksınız. Şuradan yeni, yani bin dokuz yüz yirmi doksan yapalım. Şimdi şuraya C T L Allah C T L V yapın. Aha, oldu değil mi? Şimdi o kişinin mesela yazdığı yere kadar böyle şuradan kırpma aracıyla şöyle getiriyoruz. Tamam. Şimdi böyle getirdik ya, ama ne kadar yapabiliriz en fazla? Tamam, şöyle falan yaparız. Buraya kadar e, getirebiliyoruz arkadaşlar. Hı, getirdik. Şimdi e, sanırım yetiyor. Burayı şuraya basıyoruz. Kırp diyoruz. Şuradan yakınlaştıracağız. E, mouse'unuzu sağa ya da sola böyle gö-, e, döndürerek, yani çevirerek bunu yapabiliyorsunuz. Şöyle hafif getirdiniz. Hı, tamam. Mesajımız burada değil mi? Şimdi e, şurada gördüğünüz gibi e, nokta düzeltme fırça aracı var. Allah'ım yanlış yaptım, tamam. Şurada e, damlalık aracı yazıyor değil mi? Damlalık aracı. Buna gideceksiniz. Bakın ama istediğiniz resim. Burası her taraf böyle siyah var ya, açık siyah var ya. Şimdi buna böyle böyle yapacaksınız ama basılı tutarak. Yani sol tıkla basılı tutarak böyle böyle yapacaksınız. Ben şöyle. Bunu yaptınız ya. Şimdi şuradan nokta düzeltme fırçası aracı yazıyor. Sırada aha, ilk başta sizi e, boyutu on dokuz P S yapıyorum ben. Çünkü çok güzel bir şekilde yapmak istiyorum. Mesela bakın böyle hepsini siliyor. Çok güzel değil mi? Hepsini böyle siliyor. Ama hiç iz kalmamasına dikkat edin. Böyle sildik. Sildiniz. Hı. Şimdi daha gerçekçi şeyler de yapabilirsiniz siz. Şimdi bütün mesajlarını sildik değil mi arkadaşlar? Şurayı tamam, buraya aldık. Şimdi siz kendiniz ne yazmasını istiyorsanız oraya. Mesela ee, şimdi ne yapalım şimdi? Şöyle yazın. Mesela ben şuralara böyle bir şeyler yazmışım.
Kanka neden böyle yapıyorsun? Mesela tam böyle diyeyim değil mi? Şimdi burayı da sağ en üstten print S C yerine Y S R Q'ya bir kez basıyoruz. Bastık. Şimdi buradan yeni bir dosya daha açacağız. Açtık. Buraya bunu kopyalıyoruz. Şuradan direkt kırpma aracıyla şöyle o yani demek vermek istediğiniz yani yalandan dem, e, yalandan söylediği şeyi böyle şuraya kadar getiriyorsunuz. Şimdi buradan bakacaksınız yeterince iyi kırpabilmiş misiniz? E, bakıyorum pek fazla iyi kırpamamışız. Yani en iyi şeyi yapmak istiyorsanız çok fazla yakınlaştırın. En güzel ama en gerçekçilik istiyorsanız. Ben şu an videoda olduğum için e, bayağı bir iyi yapmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle yaptık. Bakın pikselliğine kadar düzenliyorum şu anda. Çok iyi bir şey olsun diye. Normalde hiç öyle yapmam. Tamam, şimdi oldu. Şimdi bunu böyle tıkladık ya, basıp tutuyoruz sol tıkla. Şimdi buraya kadar getiriyoruz. Şimdi buraya aktardık. Kanka neden böyle yapıyorsun? Bak sanki böyle yazmış gibi oldu. Yani burayı daha nelerle dolduracaksınız. Mesela e, biz de oradan bir şey yazmak istiyoruz ya mesela. E, yani ondan sonra da bir şeyler daha bakarım. Videoyu şimdi boşun, boşuna durdurmaya hiç gerek kalmasın arkadaşlar. Mesela böyle yazdık ya. Yani sanki bunu o demiş gibi oldu. Buradan kişi mesela size S S isterse birisini yalan filan da söyleyeceksiniz. Böyle direkt yaparak şu böyle. Böyle direkt zaten çok yani kimse bunun sahte olduğuna inanmaz o kişi söylemek sürece. Burayı böyle böyle doldurabilirsiniz. Ama siz de yani karşılıklı S S'miş gibi yaparsanız böyle kendi e, profiliniz burada hani e, yuvarlak bir tane olur ya, onu şuradan mesela yanlışlıkla Google, Google açtım. E, mesela kendi profilimi şimdi tekrardan S S almak istiyorum. S S aldım. Allah'ım neden Google açıyorum? Şimdi <laughs> yeni bir e, dosya açıyoruz. Buraya C T R L V yapıyoruz. Buradan kendi şeyimizi görüyorsunuz değil mi? Buradan e, kırpma mıydı neredeydi? Heh, şu, ya da yuvarlak. Şu şu. Yanlış, kusura bakmayın lütfen. Hızlı seçim aracı diyor burada. Buna böyle bir tane top, bir vur, bir top şöyle. En iyisiyle ama en iyisiyle şöyle. Tamam, yaptınız. Heh, tamam aldık ya bunu. Bunu aldık. Şimdi şöyle buraya getiriyorsun. Bakın çok gerçekçi olmuyor mu arkadaşlar? Vallahi çok gerçekçi oluyor. Kanka neden böyle yapıyorsun? Yazıyor şurada. Biz de mesela bir şeyler daha yazalım. Bilmiyorum. Tamam, bize mesela bilmiyorum kanka, canım çok sıkın. Yine burayı sağ en üstten ekran görüntümüzü alıyoruz. Buradan geri gidiyoruz. E, şunları silebiliriz artık. Tamam, tekrardan yeni bir dosya açacağız. Açtık. Tekrardan böyle direkt kırpmamız gerekiyor.
Şöyle direkt, bilmiyorum kanka, canım çok sıkın. Sanki yani kendisi yani e, başkasıyla hayali bir şekilde mesajlaşmış gibi oluyor. Gerçekten de ama çok hiç kimse anlamaz gerçekten. Çünkü o kadar güzel, iyi bir şey ki. <laughs> Yani mesela arkadaşlarınızı trollemek için de, başkalarıyla trollemek için de böyle bir şakaya kurban gidebilirler. Ben yapmıştım bunu. Hı, tamam şimdi. Oldu. Tamam, bunu da yaptık böyle. Sırada kırp diyoruz. Yani işin bittiği zaman mutlaka buraya almamız gerekiyor. Buraya getiriyoruz. Heh, tamam böyle yaptık. Bakın arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ama e, mesela düzeltme yapacaksınız siz yani. Öyle olmaz. Düzeltmelerini falan yapmak e, lazım. En iyi açıyı ayarlayacaksınız siz. Yani mutlaka herkes inanır buna. Seni azıcık şöyle yukarı alalım. Bakın arkadaşlar yani kim inan, yani bir de gerçekten iki üç yıldır yani inanırlar. Millet bence inanır. Azıcık da şöyle aşağı alalım. Mesela bakın böyle bir şey yaptık ama böyle alanınız falan da artarsa tekrardan buradan aşağıya doğru yapıyorsunuz. Kırpıyorsunuz. Bakın işte mükemmel bir şey. Bir de siz şu ayarını falan tam düzlerseniz daha iyi durur. Yani mükemmel arkadaşlar, sanki çok gerçekçi gibi oldu. Ee, işinize yaradıysa video teşekkür ederim. İşinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Ee, iyi günler. Arkadaşlar bir de şunu nasıl kaydedebileceğini söyleyeyim. Photoshop C S altıyı indirdikten sonra kaydete basıyorsunuz. Buradan J P E G, J P E G, J P E G diye basıyorsunuz. İstediğiniz ismi veriyorsunuz. Ben şerefsizlik diyeyim. <laughs> Şerefsizlik. Buradan masaüstünü seçiyorsunuz arkadaşlar. Siz hangisini istiyorsanız onu seçeceksiniz. Mesela buradan bir dosyanız varsa onu seçin. Masaüstünü aktarıyorum ben. Kaydet diyorum. Direkt tamam diyorum ve direkt kaydediyor. Bu kadar arkadaşlar. İyi günler.